Alkışlar Sezgi Hanım için. Sayın Sezgi Tunç.
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Biraz önce de bahsettik. Kendisi daha önce de tatmıştı. Benjamin nasıl tokatlanır?
8 yıl önce. Evet.
8 yıl önce miydi? Oo, bayağı çokmuş.
Evet, 8 yıl önce. Evet.
Duru Deniz yok muydu o zamanlar?
O zamanlar 3 aylıktı.
3 aylıktı.
Evet.
3 aylıkken gelmiştiniz. Koşuşturma içerisinde zaten uykunuz az, 3 aylık bebeğin bakımı falan derken istediğiniz gibi odaklanamamıştınız.
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Şimdi ele avuca geldikten sonra Duru Deniz şampiyon olmak için.
Evet. Bir kere daha şansımı deneyeyim dedim.
Onun şansıyla hem de.
Evet, evet. Hı hı.
Buradan bir selam gönderin gözlerinin içine bakarak.
Aşkım seni çok seviyorum.
Bu 9800 senin için.
<laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah.
Başlasın mı?
Başlayalım.
Hadi buyurun başlasın. 4 harfli bir kelime arıyoruz efendim. Bir ışık veya ısı kaynağından yayılan ışınların toplandığı yer. Mesela böyle büyüteci aldım. Güneşli bir havada şöyle ışık ne yaptı? Bir yere bir şeylendi. Landı. Ne noktası o nokta?
Şunların toplandığı yer. Eyvah.
Hepsi orada toplandı. Ne noktası?
Ne noktası? Odak.
Odak noktası. 400 puan değerinde. Biraz süre harcadık ama güzel başlangıç yaptık. 4 harflidir. Tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Gelsin bakalım. Cenazesi hazırlanan veya hazırlanmış mevta.
Cenazesi hazırlanan veya hazırlanmış mevta.
Nokta noktayı kaldırdınız mı?
Hazırlanan veya... Dur, süreyi durdurayım da.
Harf aldınız mı bu arada?
Harf almadım.
Aldık. Bir harf aldık.
Evet, bir harf alayım, evet.
Bir harf aldık. Ne ile baş?
Naaş.
Naaş. 300 puan. Nerede bizim alkışlar? Bol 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 bol. Bu işin suyu ekmeği alkış efendim. Rica ederiz. Buyurun gelsin yenisi. Bir şeyin veya bir kimsenin karşısında olma anlamında Arapça kökenli bir söz.
Bir kimsenin karşısında olma.
Mesela karşısında olan dediğim zaman sonuna bir tar ekleriz bunu. Mesela taraftardaki tar gibi.
Tar gibi.
Ama bu karşısında olan diyor. Taraftar değilse buyurun.
Bir harf rica edeyim.
Senin aleyhinde konuştu gibi mesela.
Aleyh.
Bravo. Her şey yolunda. 5 harfli cevapların sonundayız ve 5 ve Fransızca kökenli bir kelimeyi bulmaya çalışacaksınız. Kusura bakmayın. Hemen soruyu okuyayım, telafi edeyim. Kol, dal.
Branş.
Tertemiz. 500 puan daha efendim. Yapabileceğim hiçbir uyarı yok. Maşallahınız var. Gayet güzel başlangıç. 6 harfli cevaplarda da bu ivmeyi sürdüreceğinize eminim. Tek söyleyeceğim şey var. Patronun kim olduğunu bilsin bu Benjamin.
Tamam.
Çok yumuşak davranıyorsunuz kendisine.
Tamam. Tamam. Tamam.
Anlaştık.
Tamam. Tamam. Anlaştık.
Buyurun geliyor.
Tamam.
Bilimde belli bir sonuca erişmek için bir plana göre izlenen yol, metot anlamında bir kelime. Metot kelimesinin karşılığı 6 harfli dediniz ve 600 puanı doğruca kasaya gönderdiniz.
Yöntem.
Bir hayvancağızdan bahsedeceğiz. Pek cağızlık tarafı yok. Buyurun. Cüsse açısından en azından pek cağız denemez. Mavi, beyaz, gri, kambur, oluklu katil.
Balina.
Bu gibi türleri var balinanın. 2800 oldu.
Hı hı.
Daha sadece 6 soruya cevap verdiniz. Topu topu 2 tanecik harf aldınız. O da nazar değmesin diye.
Tamam. Tamam.
Süre derseniz gayet her şey yerinde.
Tamam.
Bu soruyu cevapladığınızda tam ortasında olacağız yarışmanın. Neredeyse 2,5 dakika gibi bir süremiz var.
Tamam.
Önümüz arkamız aydınlık. Buyurun yeni soruya geçelim.
Tamamdır.
Eski bir kelime mi? Evet. Bilinmez mi? Hayır, bilinir. Dilekçe anlamında Arapça kökenli bir sözcüktür.
Arzuhal.
Bana mı söylüyorsunuz?
Arzuhal.
Cevap veriyorsunuz. 3500 yapıyorsunuz kasayı. Biraz dolaylı bir soru. Fakat çok dolanmayın oralarda.
Tamam.
Net ilerleyelim.
Bakalım.
Buyurun. Aşırı makyaj yapan güldürü emekçisi.
Palyaço.
Sormayın bana.
Palyaço.
Yapıştırın geçin. Diyelim ki yanlış cevap verdiniz. 30 saniye var efendim, değiştirirsiniz.
Değil mi? Doğru, haklısınız.
Rica ederim.
Evet. <laughs>
Buyurun buyurun buyurun. Yeni soruya buyurun. İlk gösteri. Tiyatral siftah. Fransızca kökenli bir kelime bu. Bir tiyatro oyununun ilk gösterisi.
Aklımda. Bu da çıkaramadım.
Bulursunuz.
İlk gösteri.
Nokta nokta gecesi.
Bir harf rica edeceğim.
Beni yeni oyunlarının nokta noktasına davet ettiler.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha. Ön gösteri gibi filan bir taraftan da. Kelime öyle bir şey.
Oyun. Bir harf daha rica edeceğim.
Bir tane daha istiyoruz. Bir tiyatro oyununun bir tiyatro eseri.
Premier.
Premier 3 tane harf aldırdı bize ama olsun. Süre kaybetmediniz. Halen 1,5 dakikanız var. Bundan sonraki sorularda yine böyle takılırsak premier gibi harf almak yerine biraz daha uzun düşünebilirsiniz efendim.
Tamam. Kaç harf aldım toplam?
Toplamda 5 tane harf aldık.
5 harf aldım.
Yani 9300 yapabilecek durumdayız.
Tamam. Tamam.
Buyurun yeni soru. Eski bir kelime. Herhangi bir işte elinden geleni yapıp daha sonrasını Allah'a bırakma.
Şans.
Nokta nokta etmek, yazgıya boyun eğmek anlamındadır. Ben elimden geleni yaptım, gerisini Allah'a bıraktım.
Alayım. Kaç harfli? 8 harfli.
Nokta nokta ettim, evet.
Eski kelime, Arapça kökenli kelime ama kullanılır.
Elinden geleni yapıp daha sonrasını Allah'a bırakma.
Hı hı.
Yazgı değil, değil.
Türkçe değil.
Türkçe değil, tamam.
Türkçe değil. Arapça kökenli bir kelimedir.
Daha sonrasını Allah'a bırak.
Alalım mı bir harf?
Bir harf alayım.
Bir tane alalım çünkü süre kaybettik biraz.
Daha
V harf.
bir süre durdurdum.
İyi yaptınız. Basarken bir harf daha mı istediniz?
Bir harf daha istedim.
İstediler, istediler.
Evet, onu, evet.
Fark ettim ben. İlk harfi gelseydi şu anda daha rahat etmiştik.
Evet.
V güzel yerde duruyor mu? K de güzel yerde duruyor. Acaba hangi harfle başlıyor? Belli ki sessiz harfle başlıyor.
Evet. Daha sonrasını Allah'a bırakma.
Yani ben elimden geleni yaptım.
Ya.
Bundan sonra kötüsü de gelirse de iyisi de gelirse de kabulüm. Nokta nokta ettim. Yazgıya boyun Tevekkül 600 puan değerinde.
Tevekkül.
Korkuttunuz biraz bizi Sezgi Hanım ama güzel toparladık. 9100 puana ulaşabilecek durumdayız. Daha 9000 umudumuz sönmedi.
Tamam.
Elimde 4 tane soru var. 54 saniye o 4 soru için yeterli bir süre. Tevekkül ya da premier gibi zor, spesifik bir şey de çıkmayacak karşınıza.
Tamam.
Bakın ne kadar kolay bir soru. İki kelimeden oluşuyor cevap. Sevmek, tutulmak, gönlünü kaptırmak. Basitçe cevaplayın.
Aşık olmak.
Aşık olmak. 900 puan. Bu 9 harfli cevap da tek kelimeden oluşmaktadır. Sonuna almıştır eklerini, öyle olmuştur 9 harfli. Basit soru, basit cevap efendim. Uygun, işe yarayan, müsait. Bu anlamlarda bir sözcüktür.
9.
Yani ortam müsait. Ortam o arzu ettiğimiz şeyi yapmaya müsaade ediyor. Ortam elverişli.
Elverişli.
Tebrik ederim. Harf almadan cevaplanması kolay bir soru değildi. Kelime kolay ama harf almadan çabucak akla gelmeyecek bir şeydi. Tebrik ederim. 9100 efendim. Peşinde olduğumuz sonuç odur. Buyurun çok daha kolay olan 10 harfli cevaplara. Önce soruları. Yine iki kelime. Taşıtlar için kaza sonucu devrilip yuvarlanmak. Başka şeyler için de kullanılıyor bu tabir. Taşıtlar eğer ki kaza yapıp devrilip yuvarlanırsa diyor ki araba nokta nokta.
Şarampol. Şarampole yuvarlandı derler ama değil, değil mi?
Şarampole yuvarlanmış ama böyle devrilip yuvarlanmış.
Bir süreyi durdurayım.
İyi yaptınız. Kaza yaptık. 4 defa devrilip yuvarlandık. Burnumuz bile kanamadı.
Kaza sonucu devrilip yuvarlanmak.
Araba 4 nokta nokta.
Takla atmak.
İşte bu.
Ay. <laughs>
Korkutuyorsunuz beni.
Ay.
10 saniye kaldı elimizde. Son sorudur, son cevaptır. İki kelimeden oluşur. Biraz zıpır bir sorusu vardır. Daha önce de tekrarladık bu soruyu.
Hadi bakalım.
Belki de izlediğiniz bir bölüme denk gelmiştir. Pat diye cevaplarsınız.
İnşallah. İnşallah.
Olmadı mı? Bir harf alırsınız.
Tamam, yapalım.
Buyurun.
Yapacak bir şey yok.
İki kelime fotosentez yapan dekorasyon ögesi diye soruldu. İki kelime.
Dur.
4, 3. Harf istediniz mi?
İstedim, bir tane istedim ya.
Bir tane harf istediler.
Evet.
Çok güzel. Güzel. İki kelime.
Bir çiçek mi bu?
Fotosentez yapanlara ne diyoruz?
Dekorasyon öğesi. Bitki yani.
Heh, bitki. Dekorasyon için kullanılan bitkiye ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Bitki tamam. Bitkiyi bulduk.
Tamam.
İki kelimeden oluşuyor demiştim.
Tamam.
Bitkiyi buldunuz.
Evet.
Dekorasyon için kullanılıyorsa o bitki nasıl bir bitki? Yapmayın. Ne bitkisi?
Gül, gül, gül değil.
Gül değil, belli bir bitki değil bu. Ne işe yarıyor o bitki? Ne olsun diye koyduk o bitkiyi oraya?
Süs, süs bitkisi.
Süs bitkisi 900 puan değerinde.
Ay.
Böyle zıpladık.
Evet.
Bir zıpladık, iki zıpladık.
Zıpır bir soruymuş. <laughs>
Üçüncüsüne gerek kalmadı Allah'tan. Beğendiniz mi yaptığınızı efendim?
9000 çok güzel oldu bence. Zaten hedefim 8000'di.
Bence de güzel oldu.
İyi oldu, evet.
Öyle mi? Allah Allah.
<laughs> Evet.
Kendinize o zaman kötü davranmışsınız. 8 tane harf alma hakkı bıraktınız efendim. Ne olursa olsun çok güzel sonuç. İster kazanın ister kaybedin, ben olsaydım mutlu ayrılırdım.
Hadi bakalım. Çok eğlendim, teşekkür ederim.
Bir de kocaman alkış lütfen.
<laughs> Teşekkür ederim.